Dışarıda duyduğun şeylerin bir kısmı abartılı olsa da çoğu gerçek. Sıkıntı içindeyim. Bu sıkıntı geçici de olabilir. Bütün gücümle mücadele etsem de kalıcı da olabilir.
Kalıcı derken battı gitti bitti yani.
Ben tam olarak battı gitti demeyi tercih etmiyorum ama...
<laughs> Kusura bakmayın ben tabii böyle hani palas pandıras bir anda söyledim size ama yani hani
Her neyse, işin seni ilgilendiren kısmına gelelim. Senin durumun burada benim yanımda çalışanlardan biraz daha farklı. Senin deyiminle burası senin tek ekmek kapın değil. Bunun sözleşme şartlarından bağımsız söylüyorum.
beni salıyorsunuz yani.
E, salıyoruz demesek de özgürsün diyebiliriz. Başkalarıyla çalışabilirsin ve bu durumda sözleşme maddelerini senin karşına getirmeyeceğimden emin olabilirsin Mert. Ben seni podyuma çıkarana kadar başkalarıyla podyuma çıkabilirsin. Ee, dizi, film, klip, ne istersen işte yapabilirsin.
Anladım. Eyvallah. Ya şimdi Gülfem Hanım şöyle yani e, bana hiç teklif gelmiyor değil. Hani bir iki bir şey geliyor ama dişe dokunur bir şey var mı diye sorarsanız eğer hani yok. Hani tabii yani ben işte hepsine hayır dedim. Yani işte siz tabii yani şimdi Allah gani gani rahmet eylesin. Benim arkadaşımın ablası mertebesindesiniz. Böyle şeyler size biraz yabancı gelebilir. Ama yani benim için abla mertebesi hani mühim bir mertebedir yani. Bizim camia değil de hani lügatta diyeyim ben size. Çünkü siz rahmetliden hani bize emanetsiniz yani. O sebepten benden size yamuk olmaz.
Senin tek emanetin o spor salonu. Sen onu yaşat yeter.
Biz de onun için yırtınıyoruz zaten.
Yoksa bir sorun? Senin bugün üstünde bir yavaşlık mı var? Yoksa konuyla mı çok ilgileniyorsun?
Çok affedersiniz, çiçekler solmuş gibi de biraz sulasam mı diye bakıyordum.
Sonra sula.
Tabii.
Evet. Spor salonuyla ilgili sorun nedir?
Teşekkür ederim.
Umarım benim yüzümden bir sorun yaşamazsın.
Yo, yani içimi döktüm, iyi geldi. Sorun yaşasam da değecek. Sana pek iyi gelmedi galiba benimle konuşmak.
Bugün benim sana söylediklerim, senin bana söylediklerin, günün sonunda ikimize de iyi gelecek. Seni tekrar kazanacağım Gülru. Kalbindeki kırıkları, bütün güvensizlikleri, bütün soru işaretlerini, her şeyi sileceğim. Ne kadar mutsuz olduysan o kadar mutlu olacaksın. Bunu beraberce yaşayıp göreceğiz. Lütfen bir şey söyleme. Bugün içinden geçen her şeyi söyledin. Şimdi bir şey söyleme. Zamanı gelecek. O zaman söylersin.
Görüşürüz.
Gel.
Beni çağırmışsınız Tibet Bey.
Evet. Tasarımcım ortada olmadığı için mecburen seni çağırdım. Gülru Hanım neredeler acaba sorabilir miyim?
Şey, aslında ben de ulaşamadım.
Ne biçim asistansın sen? Tasarımcının işlerini teslim etmesi gereken günde ortalıkta yok. Ve sen karşıma geçmiş gözlerini kırpıştırıp ben de ulaşamadım diyorsun öyle mi?
Ama Tibet abi...
Fırça yiyince Tibet Bey gitti yine geldi Tibet abi.
Tibet Bey, bakın işimden şikayet ettiğimi sakın sanmayın ama gerçekten zor biriyle çalışıyorum. Yani Gülru Hanım hiç de kolay değil. Ve eşinin ölümünden sonra daha da zorlaştı. Elimden geleni yapıyorum ama tasarımcınızın fırtınalı hayatına yetişmek hiç de kolay olmuyor gerçekten.
Ah canım. İstediğin an istifa edebilirsin. Tıpkı tasarımcın gibi. Şimdi çık ve her neredeyse onu bana bul.
Gülru hanımefendiyle işim bitsin, istifamı masanda bil zaten.
Hadi bana yüzümü güldürecek havadisler ver.
Kendimi gerçekten riske atıyorum Selin Hanım. Bu işin sonunda siz de benim yüzümü güldüreceksiniz değil mi?
Şekerim kaç defa söylemem gerekiyor? Sözüm söz. Tibet Yalçın'la sana yakınlığımı söylemiştim. Tüm forsumu kullanıp orası kapandıktan sonra seni buraya aldıracağım. Aferin.
Nasılsın Gülfem? Gel.
Kusura bakmayın. Biliyorum çok geciktim.
Evet. Tam bir buçuk saat. Umarım geçerli bir sebebim vardır.
Aslında var. Ama sizin için pek geçerli olduğunu zannetmiyorum.
Pardon? Bu... Bu nasıl bir rahatlık? Bak Gülru, eşinin vefatından beri kimseye göstermediğim anlayışı sana gösterdim. Ama benim de anlayışımın bir sınırı var. Hem sen hangi cesaretle, neyine güvenerek benimle böyle konuşuyorsun?
Hah, izninizle. Bunlara güvenerek.
Merhaba.
Merhaba.